Ama ben onun da ikiyüzlülük olduğunu düşünüyorum. Nasıl ki hayatta e, yanlış yapan birine yanlış yaptığını söylemiyorsak, edebiyatta da beğenmediğimiz şeyleri, kötü gördüğümüz şeyleri söylememiz lazım. Hani kötü insan olmam, herkes sevilmek istiyor. Herhalde bu bizim toplum olarak sevgi açlığımızdan kaynaklanıyor. Herkes sevilmek istiyor. Hiç kimse eleştirilen olmak istemiyor. Herkes tarafından saygı görmek istiyor. Ben hani edebiyat dünyasında biraz farklı bir tarz öne çıkmamın en büyük sebebi o alışılmış tavrın dışına çıkmamda gizli olduğunu düşünüyorum. Hani gerçekten çok düşmanım var. Hiç tanımadığım düşmanlarım ve hiç tanımadığım dostlarım var. Ee, ama düşmanları, yani ben bir yazarı ve şairi düşmanlarının büyüttüğünü düşünüyorum. Yani Nazım Hikmet'in bu kadar büyük olmasının sebebi Nazım Hikmet'i seven insanlar değildir. Nazım Hikmet'ten nefret eden insanlardır. Ee, ne kadar çok düşmanı varsa, yani ne kadar çok doğruyu söylediyse o kadar da büyük bir izi vardır. Hem düşünce dünyasında hem de edebiyat dünyasında. Ben o yüzden bunu e, yararlı bir tavır olarak görüyorum ya da kendi mizacımla uygun bir tavır olarak görüyorum. Ama başkası başka bir yol seçtiyse ona da saygı duyuyorum. Yani herkes bu şekilde yapmalı demiyorum. Çünkü bazısının bu mizaç meselesi. Yani bazısı da hani sosyal hayatımızda da vardır. Hiç kimseyi kırmak istemez. Yani aman kırılmasın, tamam yanlış yapıyor ama bir şey demeyelim, görmezden gelelim. Annelerimiz öyledir yani. Ee, benim annem de öyleydi. Hiç e, bizi böyle pamuklara sarıp e, büyütmeye çalışan bir insandı. Ama bu doğru muydu? İşte ben bunu düşünmeye başladım. Belki de insanlara yanlışları söylenmediği için insanlar o yanlışı belli bir süre sonra doğru olarak kabul etmeye başlıyorlar. Birisi onların hayatında birisi kötü insan olmaya göze alamadığı için kaybettiğimiz milyonlarca insan var. E, ben e, kaybedilen bu kadar insanın olduğu bir toplumda yazarın da bir sorumluluk olarak doğruyu söyleme görevi olduğunu düşünüyorum. Hani yazarın sadece bir yazar olmadığını, aynı zamanda toplumun vicdanı ve aydını olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çünkü e, İlhan Selçuk diyor ya, Türkiye Cumhuriyeti'ni şairler kurdu diye. Gerçekten bizim bütün düşünce mirasımızı, e, bizim filozofumuz yok. Şairlerimiz var, yazarlarımız var. Bakıyorsunuz mesela e, Atatürk mesela Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken kimin fikirlerinden ilham aldı? Namık Kemal'den, Ziya Gökalp'ten. Bunların ikisi de şair aslında. E, onların düşüncelerinden ilham aldılar. Onlar e, bir yol gösterici oldular. O yüzden çok önemli bir misyonları olduğunu düşünüyorum yazarların, şairlerin. E, yani sadece yazmak dışında da misyonları, düşünce adamı olarak da misyonları olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben mesela beni Attila İlhan'ın düşünceleri çok etkilemiştir. Ben şiirleri kadar e, Düz yazılarını da okudum. Hatta onun üzerine Çanakkale Üniversitesi'nden hocalarla beraber e, Anti-Emperyalizm diye bir kitap çıkardık. Ben Attila İlhan maddesini yazdım. Çok detaylı bir çalışmaydı onunla ilgili. E, onların da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten sadece şiirinin değil, o şiiri oluşturan, ona o şiiri yazdıran düşüncenin de çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden takip ettiğim e, birçok yazar ve şairin düşünce dünyasına da girmeye çalışıyorum. Ama günümüzde şöyle bir hayal kırıklığına uğradığımı da söylemeden edemeyeceğim. Birçok e, eserlerini sevdiğim, yani şu an yaşayan edebiyatçıların hemen hemen hepsiyle bir tanışıklığım, oturmuşluğum, kalkmışlığım ve sohbet etmişliğim vardır. E, yani bu popüler dediğimiz insanlarla. Ama çoğu için şunu söyleyebilirim. Kitaplarındaki insanlar değiller, uzaktan daha güzeller. Ben şey olmak istiyorum, kitaplarımdaki insan olmak istiyorum. Yakından daha kötü olmak istemiyorum. Onun için bir mücadele vermeye çalışıyorum. Hani ben öldüğüm zaman şunu derlerse mutlu olurum. Nasıl yazdıysa öyle yaşıyordu. Bu benim için en büyük ödül olur diye düşünüyorum.